Ben Esra Kılınç, Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim.
Covid-19 döneminde uygulanan normalleşme sürecini doğru buluyor musunuz?
Normalleşme sürecinde ben de herkes gibi kademeli geçilmesinin taraftarıyım. Ülkemizde bu uygulanmaya çalışılıyor ama çoğu insanın uymaması yüzünden %100 başarılı olduğunu söyleyemeyiz ama ya uygulanması gereken prosedürlerin çoğunun uygulandığını düşünüyorum.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, ben Onur, Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 2 İngilizce öğrencisiyim.
Teşekkürler. Uygulamaya başlanan normalleşme sürecini doğru buluyor musun?
Doğru bulmuyorum.
Peki neden?
Açıklanan vaka sayıları bence doğru değil ve bu insanları caydırmıyor. Olandan az vaka açıklıyorlar. En azından hani ekonomik iş hayatı ve akademik hayat etkilenmese, bir yasak gelmese bile sosyal hayata bir tık daha yasakların gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkürler.
Merhaba, ben Yusuf Kasman, Boğaziçi Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret öğrencisiyim, 20 yaşındayım.
Teşekkürler. Uygulanmaya başlanan normalleşme sürecini doğru buluyor musunuz?
Yani doğru buluyorum çünkü teoride aslında bir virüsü yani 30 gün belki bir karantina yaparak zapt edip yani aslında ülkeyi hiçbir bundan etkilenmeyerek Yeni Zelanda gibi geçirebilirsiniz bu süreci ama aslında bu teoride olabilecek bir şey sadece uygulamada olabilecek bir şey değil. Çünkü yani insanlar şu an şeyde bile nasıl diyeyim yasakların olduğu zamanlarda bile aslında dışarı çıkmaya çalışıyorlardı bir şekilde. Şu an bile hala partiler yapılıyor mesela ve yani 30 gün kimseyi içeride tutamazsınız aslında. O yüzden böyle bir adım atılmasını doğru buluyorum yani.
Ben Şevket Giray Makara, 9 Eylül Üniversitesi İktisat bölümünde okuyorum. 21 yaşındayım.
Teşekkürler. Devlet tarafından sunulan COVID-19 tedavi sürecini doğru buluyor musunuz?
Benim bizzat babam COVID-19 oldu. Teşhis süreci de çok hızlıydı. Aynı zamanda tedavi süreci de iyi geçti. Çünkü teşhis konulduktan yaklaşık 2 gün sonra ilacı direkt gönderdiler evimize. Evde tedavi oldu babam. İlacın etkisini de gayet iyi gördü. O yüzden yakınlarımda herhangi bir sorun yaşamadım COVID-19 süreciyle alakalı ama ülkenin geneline bakacak olursam hastanelerin doluluk oranı olsun, insanların tedavi alamamaları, yeterli ilacın sağlanmaması gibi birçok sorunla karşılaşıldığını biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, ben Ersin Akçakale, Dozya Kafe baristasıyım.
Teşekkürler. Devlet tarafından sunulan COVID-19 tedavi sürecini yeterli buluyor musunuz?
Rica ederim. Daha önce de başımdan böyle bir denetim geçti açıkçası. Hani 3-4 gün bir süre bayağı bir iyi ilgilendiler. Mersin'deydim bu süreçte. Gerek ilgi süresi olsun hastanede, gerek hastaneden sonra oluşan Aile hekimi kontrolleri gayet 14 gün süre içerisinde çok iyi ilgilendiler. İlaçlarım olsun, dışarı çıkma süreci vesaire. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Büşra Büyükarmıcı, Maltepe Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim.
Covid-19 pandemi sürecindeki tedavi yöntemlerini yeterli buluyor musunuz?
Pandemi döneminde bütün sağlık çalışanları gece gündüz demeden bu konuyla mücadele ettiler. Bu yüzden evet, doğru buluyorum.
Merhaba, ben Kutay, Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim.
Teşekkürler. Pandemi sürecinde bazı ülkelerde uygulanan sürü bağışıklığı politikasını doğru buluyor musun? Türkiye'de uygulanmasını ister miydin?
Açıkçası ben çok doğru bulduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü çok ciddi sonuçlar doğurabilen bir hastalıkla karşı karşıyayız. Türkiye'de uygulanmasını da istemezdim. Çünkü halihazırda aşı çalışmaları sürdürülürken sürü bağışıklığının yüksek yaşlı insanlar için sorun olabileceğini düşünüyorum.
Teşekkürler.
Merhabalar, ben Kaan Karaca. Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem bir öğrencisiyim.
Pandemi sürecinde bazı ülkelerde uygulanan sürü bağışıklığı politikasını doğru buluyor musunuz?
Bana göre virüsün değişken doğasından ötürü böyle politikalar son derece riskli gelmekte. O yüzden pek doğru bulmamaktayım.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Günlük hayatta iç içe bulunduğumuz influenza gibi bir virüs var biliyorsunuz. Bunun Covid-19 virüsünden olan farklarından bize biraz bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Şöyle, insanlarda en çok hastalık yapan influenza tipleri A ve B'dir. Ve bunlar yılda ortalama 500 bin insanın ölümüne sebep oluyor. Ama koronavirüs daha bir sene geçmeden neredeyse 1 milyon 500 bin insanın ölümüne yol açtı. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda da koronavirüsün influenza'ya göre çok daha fazla bir öldürücülük oranına sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Dünyada pek çok salgın hastalık gördük ve görmeye devam ediyoruz. 2009'da da bir pandemi yaşadık. Covid-19 hangi yönüyle öncekinden farklıydı?
2009'da görülen pandemi Meksika'dan yayılan domuz gribi pandemisiydi. Şimdiki COVID-19 pandemisinden farkı bu kadar uzun sürmemişti ve morbidite ve mortalitesi bu kadar yüksek değildi. Yani hastalandırma gücü ve ölüm oranı COVID-19 pandemisinde daha yüksek. İnşallah alınan önlemlerle tüm dünyaca bu virüsten en kısa zamanda kurtuluruz.
Peki siz kişisel olarak hangi önlemleri alıyorsunuz?
Kişisel olarak artık herkesin ezbere bildiği maske, mesafe ve hijyen dışında özellikle toplu olan yerlere gitmemeye dikkat ediyorum. Kafe, restoran gibi yerlere gitmemeye özen gösteriyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bu pandemiden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi bir görüş var. Sizce neler değişecek ya da değişecek mi?
Evet, şu an tüm dünya olarak hatta din, dil, ırk ayırmadan bir tarihe tanıklık ediyoruz. Bütün hayatımızda her alanda değişiklikler var ve bunların pandemiden sonra da bir kısmının yenilenerek ya da yumuşatılarak değişeceğini düşünüyorum. Mesela Sosyal izolasyon, bunu bırakacak belki insanlar ama tercihe göre bazı insanlar devam ettirebilirler diye düşünüyorum. Dijitalleşme çağına geçileceğini düşünüyorum. Sağlık yatırımları artar. Çünkü insanların sağlığa önemi bu pandemide daha çok ortaya çıktı. Kaygıları arttı, korkuları arttı. Bunun dışında insanların iş hayatları, eğitim hayatları farklılaşacaktır. Online, olabildiğince online sisteme geçilecek diye düşünüyorum. Bu kadar.
Bu pandemiden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi bir görüş var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben de bu görüşe katılıyorum. Kesinlikle hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Özellikle bulaşıcı hastalıklar konusunda bence dünya çok daha dikkatli davranmaya başlayacak. Maske ve dezenfektan gibi şu an pandemide hayatımıza giren bir takım pratiklerin de kalıcı olacağını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçlerde de bunlar bizim hayatımızda olacak. Ve tıpta da biraz daha önleyici aslında sağlık hizmetlerinin artacağı yönünde bir inancım var.
Bu pandemiden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi bir görüş var. Sizce neler değişecek ya da değişecek mi?
Evet, birçok şeyin değişeceğine inanıyorum. Ama en önemli değişikliklerin, en kalıcı değişikliklerin eğitimde ve çalışma hayatında olduğuna inanıyorum. Bundan sonra eğitimde kalıcı olarak online ve uzaktan eğitimlerin, bu tür programların açılacağını ve kalıcı olacağına inanıyorum. İş hayatında da evden çalışmaların, uzaktan çalışmaların ve esnek çalışmaların kalıcı olarak hayatımıza yerleşeceğine inanıyorum.
Merhaba, ben İrem. İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. 21 yaşındayım.
Pandemi sürecinde sizi zorlayan nokta ne oldu?
Virüs kapma korkusu ve her şeyden önce kaptığım virüsü herhangi birine bulaştırma kaygısı psikolojik olarak çok yıpratıcı bir etmen oldu.
Doktor Sevcan Bozdoğan ben, tıbbi genetik uzmanıyım, öğretim üyesiyim.
Merhabalar. Pandemi süresince sizi zorlayan noktalar ne oldu?
Pandemi süresince iki açıdan ben zorlandım. Birincisi sosyal kısmı, kendimizi izole etmeye çalışıyoruz ama bir yandan da hayat devam ediyor. Olabildiğince kendimizi koruyarak günlük işlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu kısmı zor. Yani hem hayat devam ediyor hem de kendinizi izole etmeniz lazım. Bu kısmı çok dengede tutmamız gereken zor kısmı. İkinci kısmı ise bu hekim olarak benim zorlandığım kısım. İnsanlar olayın ciddiyetinin farkında değil. Hala maskesiz gezebiliyorlar. Maske burnunun altında geziyorlar ya da kolda geziyorlar ve çok rahat Dışarıda, kafeteryalarda, lokantalarda çok rahat hala oturup yemek yiyip içebiliyorlar. Yani ne kadar bulaştırıcı olduğunun farkında olmadan hiçbir şey yokmuş gibi gezmeye devam ediyorlar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Bu Covid-19'dan sonra hiçbir şeyin eskiye dönmeyeceğini düşünen bir görüş var.
Hı hı.
Sizce bir şeyler değişecek mi yoksa bazı önlemleri her zaman almaya devam mı edeceğiz?
Ben hayatın eskiye dönebileceğini düşünüyorum ama bunun çok uzun sürede olacağını düşünüyorum. Tabii bu konuda bir hani otorite olmadığım için bilemem. Ama insanlar bir şeylere çok adapte olabildikleri için çok çabuk. Yani mesela maske takmak ya da bu kadar temiz olmak falan en fazla ya çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Keşke sürse. Bu şekilde yani.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.